Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün günlerden cumartesi. Bugün market alışverişimizi yapacağız. Aslında normalde bir de araba temizliği yaparız dedik. Onu yarın erteledik değil mi? Yarın yaparım. Üst üste olmasın.
İnşallah. Evet.
İnşallah. <laughs> Anatolia Market'e gidiyoruz. Anatolia Türk Marketi. Çok güzel bir market. Gittiğimizde de biraz çekeceğiz. Görmüş olursunuz. Öyle şimdi buradan başlatalım dedik videoyu. Daha sonra da Arap Market'e gideceğiz. Arap Market dediğim aslında Arap Market diyoruz ama ismi Brothers.
Arap Market Brothers Produce.
Brothers ama Arapların marketi. Sebzelerin, meyvelerin çeşitlerinin bol olduğu bir market o da. Orayı da çekeceğiz inşallah. Bugün öyle bir alışveriş yapacağız. Çünkü haftaya yani pazartesi günü bizim çok özel bir misafirimiz geliyor kendisi.
Pazartesi günü.
Kendisi henüz bir birey mi diye, evet bir birey kendisi bizim için. Evet, çok sevdiğimiz, çok tatlı bir birey kendisi. <laughs> Yusuf Paşa gelecek.
Yusuf Paşa geliyor.
Onun için çok heyecanlıyız. Ben manav şeylerim ya. Eskiden böyle değildi.
Mikrofonu niye almadık? Mikrofonu kullanmamak için aldık arkadaşlar.
Dereotu soracağım. Dereotu poğaça yaparım ya da bezelye kullanırım.
Mesela burada zeytin var. Bu aslında biz bundan çok sık alıyoruz. Bir bundan alalım. 11 dolar. Biraz market. Bu da yeşil, açık yeşil. Zeytinleri bayılıyorum. Hangisini alalım? Şunu alacağız.
Tamam.
Üzüm sirkesi. Biz bu arada ne sirkesi kullanıyoruz? Üzüm sirkesi mi? Üzüm sirkesi değil mi? Şeyler için üzüm sirkesi mi kullanıyoruz biz? Üzüm sirkesi var, elma sirkesi var. Başka ne var? Domates salçası aldım. Fiyatı 3 dolar. 2.99. Öncünün biber salçası.
Bu bir reklam değildir.
Bu bir reklam değil. Her şeyi de önce almışız. Fark etmedik.
Antebella. Çikolata ben şeker kullanmıyorum biliyorsunuz. Şeker kullanmadığım için şundan alabiliriz. Yani.
Evet.
Bundan mı alıyorduk ya biz daha önce?
Bu şey olan doğal.
Ha, bundan alıyorduk evet. Şey bu.
Evet. Bu çikolatayı çok beğeniyoruz biz. Fiyatını gösterdin mi? Fiyatı böyle. 13.
Fiyatı böyle, fiyatı bu.
<laughs> Bir kilosu 1000 gram diyor. Bir kilosu 10 dolar. İyi, güzel. Bence bunu alalım. Ama benim elime tahin geldi. Üf. Tahin oldu benim. Ne oldu ya? Telefon yok mu? Şurada peçete var.
Evet, sucuklara zam gelmiş.
Evet.
<laughs> Normalde 10.99'du, 11 dolardı ama fiyatı şu an 12.49 hepsinin. Biz bu sucuğu alacağız. Geçen tadını çok beğenmiştik.
Cumhuriyet sucuk. Evet, burası böyle. Et, sucuk, çiğ köfte, yoğurt, süt, ayran. Tekrardan dönüyoruz buraya.
Bundan alalım.
Şundan alıyoruz hemen. Al bir tane.
Bir tane aldım.
Bunlar hep Yusuf Emir Paşa için.
Bir tane hallet.
Şahsi kazanç hiçbir şekilde gözetilmemiştir. Evet, bundan da alabilir miyiz? Yusuf Paşa'ya.
Ay yer yiyor mu acaba Yusuf Emir?
Bilmiyorum. Bunlar bisküvit.
Aa, bir şey alalım.
Evet, baharatlar. Pudingler.
Şeyler var mı?
Puding alabiliriz ya.
Puding var. Şunlardan var. Değişik puding istiyorsan değişik.
Muzlu.
Şunlardan var.
Var mı bunlardan?
Değişik puding çilekli al.
Çilekli alalım. Muzlu alalım. Başka? Sakızlı muhallebi.
Hiç yapmadım ondan. Fışkın ekmek aldık. 6.99 dolar.
Ne kadar?
7 dolar.
7 dolar değil, 6 dolar.
Ne istiyorsun?
Evet Yusuf Emir'cim. Bunlar senin için amcam.
Dedi ki rafı dökelim dedi.
Evet. Sakızköy seversin, güzeldir tadı. Ben tattım daha biliyorum. Amcana güven. Choco Prens var. Probis var.
Şuradan.
Sonra Tutku var.
Hı.
Bunlar benim o da güzeldir ama bunu sonra 3-4 yaşına gelince yersin.
Aa şey alalım.
Sonra
Aa eti puf alalım. Eti puf. Ahmet Onur bunu çok severdi, hatırlıyor musun?
Yusuf Emir için alıyoruz bunları.
Ahmet Onur'un favorisidir de alınca
Yusuf Paşa'yı alıyoruz bunları. Çikolatalı ve karışık mix. Paşa bunlar hep senin için. Hiç yani senin için hiçbirine dokunmayacağım yani.
bak bak bak. Bundan alsak mı?
Olur. Çekiyor musun öyle?
Evet, çekiyorum.
Evet Yusuf Emir'cim bak yine amcan seni düşündü. Sana Milka çikolatalı çok bisküvi alıyor.
Sen ne aldın? Ben tam senin aldıklarına bir dakika. Bir kırmızıdan bir de şeyden alayım mı?
Şu ikisi tuzlu tuzlu.
Brothers Produce'dayız.
Salatalık alalım. Erik gelmiş. 12.99 dolar, 13 dolar. Galiba pound herhalde. Yok, pound değil, yarım kilosu olabilir. Henüz küçükler. Bu kadarlar. Havuç alacağız. 79 cent yarım kilosu. Bir kilosu işte yani 1 dolar 60 cent oluyor. Çok da iç açıcı değilmiş de alacağım. Biraz çok alacağım şey için hem meze yaparım hem de Özbek pilavı yapacağız. Biraz büyük alayım ki rendelemesi kolay olsun ya.
Havuç pound'u 79 cent.
Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar abi.
Evet, Yusuf Paşa. Teyzen sana avokado alıyor.
Yani biz de
Büyüyünce bu videoyu izlersin artık. Avokadoyu da Yusuf Emir için aldık değil mi?
Evet. <laughs> Avokado çok sağlıklı bir meyve mi sebze mi?
Yani başka tamam hiçbir şekilde kendimiz istiyoruz diye almadık yani hiçbir şeyimizi.
Tabii ki hiçbir şeyde kendi çıkarlarımız biri var.
Tamam.
Elmalar. Ya buranın elma çeşidi o kadar bol ki.
Yeşil
Yeşil de var, evet. Yeşil elma var. Böyle kırmızı, <laughs> renk renk elmaları. Ben buranın elmalarını çok beğeniyorum. <gasps> Bu da çok güzelmiş. Ve şöyle çeşitleri. Elma çeşitleri. Boyuna burası elma bu. Biz bunlardan aldık.
5 tane. He?
Biraz daha alabilirsin. Ya da ondan hepsi fiyatı aynı mı?
Evet.
O zaman şunlardan alsana biraz. Şundan yani.
Farklı farklı alalım ya.
Zaten fiyatları aynı. Aynı poşete koyabilirsin.
Hayır. İşte bak kilogram yazıyor, gördün mü? Bir tanesinde.
Ama bu ikisi aynı.
Aynı mı koyayım?
Evet.
Sıkıntı olmaz.
Yok aşkım. Sadece ayırıyorlar hani şey diye ama hepsinin fiyatı aynı. Yeşilin fiyatı farklı herhalde. Biber almaya geldik. Böyle renk renk biberler var. Yeşil biber alırım ve kırmızı biber alırım. Fiyatları da 1.99 cent yani hepsinin fiyatı aynı. Bu şekilde.
Aşkım. Şunlar ne?
Ya bunlar söylemek istemiyorum. Memo'nun kayıp kardeşlerine benzemiyor mu? Bakın.
Domates.
Evet.
Pazardan aldık. Fiyatı böyle.
69 cent pound'u.
Pound'u. Hangi patateslerden alayım? Niye?
Toprak kokuyor.
<laughs> Daha yeni söylediğin şekliyle söyleseydin keşke.
Al bunu al. Toprak bak bak görüyor musun bak. Toprak kokuyor. Bak toprağa bak.
Ulan.
Doğal gelmiş.
Al. Toprak kokan patates alıyorum.
Bak bu toprağın bağrından kopmuş gelmiş bak bu. Heh. Heh.
Aa, bu nedir ya?
O toprağın çok bağrından gelmiş. En bağrından o gelmiş.
<laughs> Tamam anladık.
<laughs>
En patatesten en doğal.
Evet, bunun da arkadaşlar pound'u 79 cent.
Aldım.
Yani 1 pound yaklaşık olarak yarım kilo yapıyor.
Ekmek. Geçen bunlardan canım birinde görmüş ki çok hoşumuza gitmişti. Bunlardan alacağız ekmek. Ne diyor? 4 tanesi 1,5.
1,5 dolar.
Bunlardan alalım. Ne? <laughs>
Yeter mi? Alayım mı da?
Al al. 4 tanesi diyor ya. 8 tane al ama ona 8 sığdırabilir misin? Bir poşet daha alsaydın.
Çok 8 deme.
Ha pardon.
Benim düşmanlarım var.
Üzülme. Güzel seçtin değil mi? Sanki o ezilmişti en son seçtiğin biraz. Onun aşkım o diğerini koy.
Yok yok. Güzel güzel güzel. Bu aldıklarımızın total tahmin fiyatı benim tahminim 33,5 dolar.
Heh. 33,5 mu?
Eşimin tahmini
40 diyorum ben. Bakalım ne çıkacak.
kim kime kim kazanırsa diğerine burger ısmarlayacak.
Tamam hadi. Ben 40 dolar diyorum bunlara. Yani 40. Sen kaç dedin?
33,5.
Tamam. Ya kim yakın tutarsa tahmini yani.
Kiminki daha yakın olursa kaybeden kazanana burger ısmarlayacak.
Tamam.
Nereden? Burger Plus'tan.
Burger Plus'ta.
Burger'ın adresi.
<laughs>
Yani şu an istediğim gibi gitmiyor. 38.25,
Ne?
40 dolar,
Nasıl ya?
42 dolar, 46 dolar. Aşkım 53 dolar. Evet, iddiayı kazandın. Ne hissediyorsun?
İyi hissediyorum.
Evet. Burger Plus'a geldik. Sakin bir gün. İddiayı kaybeden ben. Yemeği ısmarlayan yine ben. <laughs> Evet, burger ne aldık? Şöyle gösterebiliriz. Half and half, onion rings, French fries, crispy chicken burger.
Onion ve rings, French fries var.
Bu da benim portionum. Trio aldım. Two Angus beef, one crispy chicken. Bir de half and half aldım yine eşim gibi. İçeceklerimiz burada. Evet arkadaşlar, bugün arabaları temizleme videosu çekelim dedik. Şöyle arabamızın içini gösterelim. Evet. Kendi arabamın yüzeysel temizliğini bitirdim. Bagajda daha almam gereken eşyalar var. Ama genel itibariyle çöp vari olan şeyleri attım. Şimdi eşimin arabasına geçiyorum. Yani inşallah kafamı görmüşsünüzdür bu mesafede. Evet, bu da eşimin arabası. Şöyle küçük çöpler var. Küçük coinler. Koltuk altı. Şöyle klasik her arabada olan diyelim. Evet, başlayalım. Çok uzun sürmeyecek ama <laughs> başlayalım bakalım.
Yani bu taraf bitti. Evet, zaten kendi arabasına böyle bir çöp poşeti her zaman koyar benim canım eşim. Arabayı temiz tutmak için. Çok da bana bir iş kalmamış açıkçası. Evet, iceberg'in görünmeyen yüzü ortaya çıktı. Arabadaki kirleri görüyorsunuz. Burada çubuk kraker yenmiş. Şurada bir pipetimiz var. Şurada maskeler var.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
İşte görüyorsunuz. Evet, burada benim çalışkan eşim. İngilizce notlar var. Şuraya bakın. Şuraya bakın bir Allah için bir yorum yapın ya. Neyse. Bana da toplamak düştü. Bir sene 5 aydır galiba burada duruyor bu. Dipnot olarak düşmek istedim.
Arabamı bir vakumlayacağım. Vakumlamadan önceki hali. Biraz ön tarafları batmış durumda. Böyle. Vakumladıktan sonra da çekeceğim. Şöyle temizledim. Buraları ve şurayı süpürdüm. Burası ön tarafı. Arka tarafta böyle. Biraz benim şeyler olmadığı için bu plastik olanlar ne alıyor? Çamurluk mu? Çamurluk olmadığı için biraz şeyler yapışmış. Ama yani süpürdüm, güzel oldu. Temiz oldu şu an. Arkasında şöyle böyle biraz bayağı burası şeydi, dağınıktı. Tozluydu, süpürdüm. Burası güzel temizlendi.
Hocam Luffy. Luffy, o tarafa bak Luffy.